Çok sağ olun. Yine en ön safta bulunan çok kıymetli hanımefendilere, özellikle kıymetli büyüklerime, ablalarıma, teyzelerimize ve tabii ki beyefendilere, Şile'nin güzel insanlarına, esnaflarına, gençlerine, çocuklarına, kıymetli muhtarlarımıza, aynı şekilde bizi bugün, evet bu arada muhtarlarımızın her birisine yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Bizi yalnız bırakmayan çok kıymetli parti meclisi üyelerimize, milletvekillerimize ve bugün yine bizimle birlikte olan çok çok değerli belediye başkanlarımız var. Bizi yalnız bırakmadılar. Sancaktepe Belediye Başkanımız bizimle. Tabii sürpriz yaptı bize ve gerçekten güzel bir sürpriz yaptı. Anadolu'nun göbeğinde, merkezinde yıllar önce gittiğimde milletvekili ve il başkanı uyumunu gördüğümde buradan çok başarılı günler çıkacak diye içimden geçirdiğim hissi bu seçimde yanıltmayan ve Kırıkkale Belediye Başkanı seçilen değerli Kırıkkale Belediye Başkanımıza, il başkanımıza, başkanım sizi böyle alalım yanımıza doğru gelebilirsiniz sevgili Ahmet Başkanım. Evet başkanımız o zaman da çok uyumlu milletvekili il başkanı uyumu vardı. Şimdi yine aynı uyumlar ruhlarında, bedenlerinde, hücrelerinde. Sadece Kırıkkale'nin ihtiyacı ne, onu nasıl çözeriz mücadelesiyle geldiler, beni ziyaret ettiler. Elbette Kırıkkale'nin Türkiye'nin her noktasına değecek ve katkı sunacak çabalarımız olacaktır. Ama bir şey söyleyeyim, onlar zaten başarılı olacak, hiç kuşku yok. Başkanlarımızın yolu açık olsun. Tabii bugünün yatırımlarını da konuşacağız. İSKİ'nin değerli ekibi burada, genel müdürü, yardımcıları, heyeti, yöneticileri ve benim yol arkadaşlarım, özellikle meclis üyesi arkadaşlarım, onlar bizimle birlikte, kadromuzun değerli üyeleri bizimle birlikte. Ama tabii ki bugün bizimle birlikte olan ve güç aldığımız Bir arada olduğumuzda, kol kola olduğumuzda başaramayacağız diyeceğimiz hiçbir şeyin olmadığını bildiğimiz Şile'deki güçlü yol arkadaşlarım var. Onlar da hem az önce Özgür Başkanımızı dinlediniz, belediye başkanım ve ilçe başkanım, onları da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok özür dilerim. Çekmeköy Belediye Başkanım da bizimle, komşular burada yani. Çekmeköy de burada, Sancaktepe de burada. Her birisini kutluyorum. Burada sizden ayrıldıktan sonra oturacağız. Şile ile ilgili birkaç saat toplantı yapacağız. Şile'nin ihtiyaçlarını konuşacağız. Şile'nin projelerini konuşacağız. Şile'nin 5 yılını hep birlikte planlayacağız. Sizleri buradan görüyorum. Biraz güneş üstünüzde. Allah korusun, çok güneşin altında kalın da istemiyorum ama biraz sizinle konuşmak da istiyorum uygun görürseniz. Tamam, harika. Pırlanta gibi gençlerimiz bizimle, görüyorum sizi. Kızlarımız burada, genç delikanlılarımız burada. Gençlerin heyecanı ve gençlerin tutkusu bambaşka. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutladık. Daha bir hafta 10 gün önce Atatürk'ün bu memleketin her konusunu emanet ettiği tek kişiler var, tek kişi, gençlik var. Yani Cumhuriyeti size emanet ediyorum dediği tek grup orada, gençler var. O güzel atamız kime emanet edeceğini de bilir. Ama bir ispatı daha var. Onu da söyleyeyim. Dün İstanbul'un fethini kutladık. Fetih yıl dönümü 571. Bu güzel vatanı bize kazandıran, bize yurt edinmemizi sağlayan Fatih Sultan Mehmet'i, o kutlu padişahı da hepinizin huzurunda rahmetle, minnetle anıyoruz. Şad olsun ruhu. Atatürk kime emanet edeceğini bilir derken tarihin ispatı, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde 21 yaşındaydı.
21 yaşında genç, pırıl pırıl bir delikanlı. Hem de 7 dil bilen, dünyayı okuyan, dünyanın farklı gelişimlerini takip eden, sanatı seven, hem de o çağda İtalya'dan sanatçıları çağıran Rönesans adımlarının belki de öncüsü olan bir padişah. Hem de bu kentte doğuyla batıyı birleştiren muazzam bir insan, 21 yaşında. Mustafa Kemal Atatürk milletini bağımsızlık yolculuğuna çıkarırken Samsun'a ayak bastığında da 38 yaşında. Ne güzel gençler değil mi? Şimdi biz de bir an önce işimizi hızlı yapıp, işimizi sıkı tutup bir an önce memleketin geleceğini şu karşıda gördüğüm bu şehrin ve bu ülkenin pırlanta gibi gençlerine emanet etme vaktidir. Onlar için çok çalışma vaktidir. Bu bağlamda geçtiğimiz 5 yılda da Şile için çok çalıştık. İnanın çalışmalarımızı yaparken şehrimiz, vatanımız, milletimiz, insanımız diyerek parti ayrımı yapmadan partizanlığın her türlüsünü yakınımızdan uzak tutarak kesinlikle şehrimize fayda verme bilinciyle ve bu makamların millete ait olduğunu bilerek yola koyulduk ve çalıştık. 5 yıl boyunca tempomuzu hiç kesmedik. Seçim geldi geçti, yine tempomuzu kesmiyoruz. Yine Şile'deyiz ve yine bugün aslında temel atma törenindeyiz. Hep gayretle sevgili hemşehrilerim, kıymetli esnaflarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hep gayretle, adaletle ve liyakatle çalıştık, çalışmaya devam edeceğiz. Büyükşehir Belediyesi'nin ve Şile Belediye'mizin en güçlü işbirliğiyle göreceksiniz Özgür Başkanımla birlikte Şile'ye tarihinin en başarılı 5 yılını yaşatacağımıza hepinize söz veriyorum. Adil olacağız, eşit olacağız, çevreyi koruyacağız. İnsanımıza zarar veren, canlılara zarar veren, hayatı korumayan hiçbir yerde biz olmayız. Dolayısıyla canlıları koruyan, yaşamı, doğayı koruyan, insanını koruyan, Şile'yi iyileştiren işler yapacağız. Onun için Şile'de Kömürcü Oda'da biyometanizasyon tesisini hizmete açtık.
Onun için Avrupa'nın çevreyi çok kirleten, hatta o kirliliğin ta Tuzla'ya kadar aktığını bildiğimiz ve yıllardır ihmal edilen Avrupa'nın en büyük çöp sızıntı suyunu arıtan tesisi de Şile'de biz yaptık. Seçimden hemen önce açtık. Şile Hava yolunun yenileme çalışmalarının ilk etabını bitirdik. İkinci etap çalışmalarına başladık. Orayı da bitireceğiz ve insanlarımızın hayatını tehdit eden o bölgenin sizlerin güvenliği için en doğru şekliyle bitirilip hizmetinizi açacağız. Şile'de İSKİ projelerimiz için tam 1 milyar 77 milyon lira yatırım yaptık. Burada çok değerli işleri yaparken sadece 20 bin metreküp gün kapasiteli İSKİ Şile ultrafiltrasyon membran içme suyu arıtma tesisini devreye aldık. İçme suyu arıtma tesisini 32 bin metreküp güne ulaştırarak Şile'nin içme suyu sorununu ortadan kaldırdık. Şileli üreticilerimizi unutmadık. Gübresi, mazotu, fidesi, tohumu ve birçok yatırımla yanında olduk. Bugün de yapacağımız 450 milyon liralık yeni yatırımımızla birlikte Şile'nin yanında olmaya devam ediyoruz. İSKİ değerli bir kurumumuz, kadim bir kurumumuz. Belki de Türkiye'nin maliyeti en pahalı suyu buraya taşıyor. En zor coğrafyasında görev yapıyor. Ama liyakatli yol arkadaşlarımla birlikte İstanbul'un ihmal edilmiş bütün sorunlarını gidererek yolumuza devam ediyoruz. 4 adet içme suyu deposunu bitiriyoruz. Bugün başlıyoruz. 1 adet terfi merkezini ve aynı zamanda bu alanlarda yine enerji üretimine de önem verdiğimiz için güneş enerji santralleriyle içme suyu depo rehabilitasyonlarıyla birlikte yeni yatırım dönemini İSKİ'nin bu kapsamdaki bölümünü sizlerle bu an itibariyle başlatmış oluyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Tabii bu özellikle içme suyu arıtma, içme suyu depolama ve bunların terfi merkezleri tamamen sizin içme suyuna daha kolay erişmenizi, kesintilerin ortadan kalkmasını sağlamakla ilgili bir çalışma. Şunu söyleyeyim, İsaköy Terfi Merkezi'nde çalışan pompalarla özellikle 6 mahallemize ve Şuayıpli'ye yapacağımız 2500 metreküplük içme suyu deposu ile birlikte kesintisiz su temini konusunda çok eski etkin bir dönemi başlatacağız. Özellikle 9 mahallemize de İsaköy Terfi Merkezi'nden çalışan pompalarla beslenen 9 mahallemize de Sortullu'da yapacağımız içme suyu deposuyla da kesintisiz su teminini sağlayacağız. Yine az önce bahsettiğim enerji tesisi de gücümüzü burada daha da arttıracak. Bugün yalnızca temel atma töreni değil, aynı zamanda Şile'de yaptığımız 14 parkın da hizmete açılmasını sizlerle birlikte yapıyoruz. Bugün Çayırbaşı'ndan Büyükbucaklı'ya, İmrendere'den Hacıköy'e yenileme çalışmaları sonra açılışını yaptığımız parklarımız hepinize hayırlı ve uğurlu olsun. Buralarda oyun alanları, yeşil alanlar ve fitness alanlarıyla yeni nesil parklarımız sizinle olacak. Biz ne demiştik? Şöyle söyledik, bu şehrin çocukları, gençleri, bebekleri, anneleri, babaları, amcaları, teyzeleri huzurlu olacak. Yok zamanda, yoksul zamanda yanınızda olacağız. Onun için kent lokantası açıyoruz. Onun için anne kart dağıtıyoruz. Onun için yeni doğan bebek paketi dağıtıyoruz. Onun için askıda fatura ve bu tür çalışmalar yapıyoruz. Bakın, Kurban Bayramı yaklaşıyor. Allah kabul etsin. Bayramımız şimdiden mübarek olsun. Yine bayramlaşacağız. 5 yıldır yüz binlerce insanımızın belki de yıl boyu evine et girmeyen ailelerimize sizlerin kurban bağışlarını alarak pırlanta gibi tesislerde hazırlayıp temizleyerek bütün inancımızın kurallarına uygun şekilde keserek alan elin veren eli görmediği şekilde İstanbulluların bağışlarıyla İstanbul'da ihtiyacı olan ailelerin, çocukların, bebelerin boğazından et geçsin diye bu yoksul zamanda ekonominin krize boğulduğu ortamda böyle bir bağ kurduk. Öyle güzel olmadı mı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi size ait bir kurum olarak sizin, her kuruşu sizin, her adımı sizin. Bundan daha güvenilir bir kurum var mı İstanbul'da?
Tekrar bağışlarımızı başlattık. Yine size ait olan İstanbul Vakfı üzerinden bağışlarımızı, daha doğrusu kurban kesmeyle ilgili vekaletinize talibiz. Vekaletinizi verenler, hali vakti yerinde olanlar, kurban kesenler vekaletini bize verdikleri takdirde biz o kesilen kurbanların etlerini kavrulmuş şekliyle, hatta onun faydalı olan suyunu, her şeyini değerlendirerek İstanbul'un vatandaşlarına ulaştıracağız. Yanımızda olmaya var mıyız? Sizler de İstanbulluların yanında olacaksınız. Dediğim gibi yüz binlerce insana, yüz binlerce insana et dağıtmaya devam edeceğiz. Kalkmış bugünlerde bazı meczuplar çıkar. Kalkmış sözüm ona bir din görevlisi, sözüm ona bilmem hangi derneğin ismini de söylemeyeceğim şimdi ve o kurumun içinde iyi insanlar vardır ama onun da başkanı olan bir imam, efendim Büyükşehir Belediye Başkanı, yani benim yaptığım bu davete kurbanlarınızı bağışlayıp kurbanınızı mundar etmeyin demiş. Yok yok. Bunlara gülelim, bunlar az kaldı. Bunların nesli tükendi, az kaldı artık. Farkında mısınız? İtibarı kalmadı bunların. Onun diyenin aklından şüphe ederim. Onu diyeni elbette Allah'a havale ederim. Başka bir şey yapmam. Allah ıslah etsin. Ama şunu söyleyeyim. Senin söylediğin o söze bu millet ancak güler. Seni adam yerine bile koymaz. Hakkında dava açıldı. Dava açtım, takipte ediyorum. Şunu söyleyeyim. Milletimiz eğer kurbanı bağışlayacaksa, ki İstanbul'da kurban kesmek gerçekten zor. Büyük şehirlerde kurban ibadeti zor. Bunu biliyorsunuz. Daha da ilerisini söyleyeyim. Kesilen kurbanınızdan siz de evinize istiyorsanız onu da hakkınız, hukukunuz çerçevesinde teslim ediyoruz. Diyeceksin ki başkan, içme suyunu anlattın, İSKİ'yi anlattın, yatırımları anlattın, kurbana nereden geldin? Vallahi bir şey söyleyeyim. Ben sizin her derdinizle dertlenmek için varım. Kurbanınızı bile güzel kesmek zorundasınız. Ben size yardımcı olacağım.
Nasıl anne kart yoktu, nasıl kent lokantası yoktu, kurban bağışı da yoktu. Evet, biz kurbanınıza bağışınızı istiyoruz. Kurbanlarınızın vekaletini bize vermenizi istiyoruz. Çünkü bizim aramızda o hesabı yok. Bizim aramızda hiçbir şey yok. Bizim aramızda muazzam bir güven köprüsü var. O güvenimiz birbirimize eksik olmasın. Bu bağlamda Şile, İstanbul'un az önce annemiz söyledi, biblo gibi bir şehriz, biblosu. Böyle güzel bir şehri daha da güzelleştirmek için çok çalışacağız. Köylerini koruyacağız, kollayacağız, geliştireceğiz. Şehrimizi, denizimizi, balıkçılarımızı, tarihini, doğasını koruyacağız, kollayacağız, geliştireceğiz. Bütün bunları yaparken insanını da mutlu edeceğiz. Bu güzel şehirden, bu güzel ilçemizden İstanbul'a da en güzel mesajları verilir dedim. Onun için sizlerle beraber mesajlarımı verdim. Özgür Başkanım, bu arada farkındaysanız burada ne yapıyoruz? Bir şeyi üçlüyoruz. Özgür Başkanımız Şile İlçe Başkanı, Özgür Başkanımız İstanbul İl Başkanı, Özgür Başkanımız Genel Başkanımız. Hepsine selam yollayalım. Allah hakkı, Allah hakkı üçtür dedik. Şile'de de Özgür Başkan'ı seçtik, öyle değil mi? Mutlu muyuz? Çok çalışacak. Birlikte çok çalışacağız. Ben bütün belediye başkanlarıma diyorum ki yarışacağız. Beni geçeni ben tebrik ederim. Hadi bakalım, varsa beni geçecek koşsun diyorum. Öyle değil mi? Dünyanın en güzel şeyi yarış. Ne de yarış? Hizmette yarış. Birbirinin ayağına çelme takarak değil, hizmette yarış. Biz herkesle hizmette yarışırız. Başka işlerle uğraşmayız. Erdemli, ahlaklı, terbiyeli, çok çalışkan bir belediye başkanı olmasını diliyorum. Sizlere layık olmasını diliyorum. Ben size bir şey söyleyeyim mi? En çok da Çınar'a layık olacak, söyleyeyim. Burada acayip bir müfettiş var. Siz ona azıcık bakın, durum böyle değil, evde kıyamet kopar, söyleyeyim. Allah onun bahtını açık etsin. Bütün evlatlarımızın bahtını açık etsin. Hizmetlerimiz hayırlı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Allah hepinizi korusun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.